Malta'da en civcivli sorular, zurnanın zırt dediği yerler, aklınıza ne geliyorsa onu söyleyin. Kimler vize alabilir, kimler vize alamaz ve vize reddi olur da alırsak Allah göstermesin. Önden ödeme yapmış oluyoruz, ne kadar kesinti olur, bunlar çok önemli. Şimdi birinci söyleyeceğim şey şu. Siz vize başvurusu yaparken vize başvuru merkezine gidiyorsunuz. Online bir başvuru yapıyorsunuz. Sonra onlar size bir evrak listesi gönderiyor. İçerisinde 15-16 tane madde var ve bu evrak listesini hazırladığınızda da randevunuza gidiyorsunuz. Parmak izi veriyorsunuz, paranızı ödüyorsunuz, yeter diyorsunuz, artık vizeyi verin. Bunları yaptıktan sonra artık üzerinize düşen şey şu, yani takdir ilahi, vize alacağız alamayacağız. Çünkü vize aldığınızda direkt vize pasaportunuza basıyorlar. Eğer vize vermiyorlarsa da pasaportunuzu gönderirken 2 sayfa mektup gönderiyorlar size. Mektupta 30 tane madde var. 30 tane maddenin içerisinden yanında beğenmedikleri şeyi tikliyorlar. Malta eğer bir insana vize vermek istemiyorsa ama vize veremeyeceği bir sebep bulamıyorsa yapıştıracağı bir madde var. O da şu: geri döneceğinizi düşünmüyoruz. Ya arkadaş, geri dönmeyecek olsak Malta'dan mı dönmeyiz Allah aşkına? İyi, hoş, güzel, tamam yani burada eğleniyoruz, imkanları güzel, İngilizce öğrenmek için çok uygun. Belki kariyer yapmak için falan da güzel bir yer ama neden yani Amerika'sı var, İngiltere'si var, Kanada'sı var, neden Malta'da biz bunu yapalım? Hani Türkiye'nin belki onda biri kadar bile olmayan bir ülke büyüklük olarak. Hani biz Türkiye olarak burada 2 sene 3 sene yaşarız, ondan sonra sıkılırız yani. Burası bize dar gelir. Evet, deniz var, her mevsim denize giriyorsunuz, tekne turu, Avrupalı insanlar, uluslararası arkadaşlıklar, euro kazanıyorsunuz, para kazanıyorsunuz ama bunun bir sonu var ve Türkler kolay sıkılan insanlar. Dolayısıyla Türklerin böyle bir derdi olmaz. Özellikle Malta'da olmaz. Neyse, vize vermeyebiliyorlar, işin özü o. Ama hani tutup da sen vize alamazsın ya da sen vize alırsın diye garanti kimsenin verebileceğine ben inanmıyorum. Şöyle bir şart var. Eğer adli olarak suçluysan, eğer vizede hesabında göstermek gereken tutar hesabında yoksa sen zaten kesinlikle vize reddi alırsın ama bunu da zaten senin hani sen evraklarını hazırlayıp vize başvuru merkezine gittiğinde seni zaten oradan içeri almazlar. Yani birisi hadi sen bu evraklarla git vize al dese, sen oraya gittiğinde vize başvuru merkezi seni zaten içeri almaz. Anlatabiliyor muyum? Onun için sen vize alamazsın, sen vize alırsın gibi kimsenin bir şey söyleme şansı yok. Vize randevusuna giremezsin diyeceğim şeylerde söylediğim gibi adli suçun vardır. Hesabında minimum aylık göstermen gereken tutar yoktur. Sponsorunda yoktur ya da işte karşılayan birisinin hesabında yoktur senin masraflarını. O zaman zaten seni vize randevusuna almazlar, değerlendirilemezsin de. Ama işte vize memurunun tatminidir, tutarıdır, beğenmediği şeyler olabiliyor. Bazen şu oluyor, yani özellikle yaz döneminde binlerce öğrenci Malta'ya gitmek istiyor. Öyle olduğu zaman hani matematik yapın, 100 kişi alacak ya da 500 kişi alacak. O gelen liste içerisinden en iyisini almak istiyor. Onun için bazen vize reddiniz sizin profilinizle, kişiliğinizle ve CV'nizle asla olmuyor. Alınganlık yapmayın. İkinciyi, üçüncüyü şartları tekrar olgunlaştırıp deneyebilirsiniz. Vize aldınız, evet, ondan sonrası eğlence, Malta'ya gelip hayatın tadını çıkaracaksınız ama Allah göstermesin Vize reddi aldık. Olumsuzluğu da konuşmak gerekiyor. O zaman okuldan okula, tercih ettiğiniz okuldan okula değişkenlik göstermekle beraber işte bazı okullar 150, bazı okullar 350, 600, 700 euroya kadar kesinti yapılabiliyor. Dediğim gibi bu tercih ettiğiniz okula ve okulun da o dönem içerisinde uyguladığı politikaya göre değişiyor. Mesela bazı okullar yaz dönemi almıyor, kış dönemi çok alıyor falan gibi politikaları da oluyor. Onun için vize işlemlerine başlamadan danışmanınızla bunu açık bir şekilde konuşup anlaşmanızda fayda var. Yeterli oluyor. Evet, bütün tutarı siz vize koşulu gereği önden ödemeniz gerekiyor ama vize reddi aldığınızda da paranızın sadece işte kayıt ücreti, konaklama ücreti gibi küçük kesintileri olduktan sonra geri kalan kısmında iade alıyorsunuz. Bunu da şöyle söyleyeyim. Bütün okullar burada Malta hükümeti tarafından denetleniyor. Olur da hani paranızı alamayacağınızı düşünüyorsanız asla korkmayın. Parayı siz ödediyseniz o para iade olacak şekilde sizin sadece ödeme yaptığınız hesaba gelir. Onun için herhangi bir şekilde korkacağınız bir şey de yok. Vize reddi aldınız, tekrar başvurmuyorsanız paranızı iade alırsınız. Başka ülke ya da başka zaman tekrar Malta vizesine başvurabilirsiniz.